Şu günlerde türlü mecralarda okuduğum benzer şeyler var. Ortak noktaları kaçış. Kaçmanın her türlüsü insana özgüdür aslında. Kimileri kendinden, kimileri diğerlerinden ve kimileri de türlü sebeplerden kaçar. Kaçmak insanın aklına düştüğünde neden ve nasıl soruları pek de anlamlı olmuyor aslında. Odak noktası sadece bulunan koordinatlardan uzaklaşmak fikri. Yeni bir hayata başlamak ana fikrindeki bu uzaklaşmalar nedenle derman oluyor içimizdeki yaralara bilemiyorum. Çünkü ben sadece belirli kilometrelik kaçışlardan öteye gidemedim hiç. Ben kaçak ruhuyla yerleşik hayat yaşayan biri oldum hep ve bilinmeyen bir şeylerin beni tuttuğuna inandım hep. Kaçmak kolay değil. Bırakıp gitmek için sarf edilen güç, tutunmak için sarf edilenden daha büyüktür. Buna inanıyorum. Çünkü kalıp tırmalamaya alışkın bireyleriz biz. Hayatımızda güçlükler her daim vardı ve olacak da. Böyle bir kodla yaşıyoruz ve ilerlemeye çalışıyoruz doğduk doğalı. Etrafımda da var kaçaklar. Şimdilerde mutlular ve iyi ki diyorlar. Seviniyorum onlar adına. Ama benim için pek mümkün görünmüyor. Bir çırpıda vazgeçebilmek, sevdiklerimi ardıma alabilmek acayip bir şey. Yine de kafamda öyle bir kapı aralığı var. Hep biraz meyilliyim kaçmaya, uzaklaşmaya. Bu kaçışlar genelde bir deniz kıyısı odaklı oluyor benim için. Kaçış planlarımı hep suya yakın noktalara konuşlandırıyorum. Hani tatile gitmek gibi bir nevi. Her şeyi ve herkesi ardımda bırakmam çok güç. Hele çocukluğumun sokaklarını, sevdiğim şehirlerin kokusunu ve insanların seslerini. Yabancı bir şehirde geçmişindeki anıların benzer seslerinin kalabalıklığından günlerce uzak kalmanın verdiği hissiyatı ancak senelerce yurt dışında yaşayan gurbetçiler bilebilir. Nedenli yakıcı ve yıkıcı olduğunu da. Şapka çıkartmak deyimi çok doğru böyle bir eylem için. Gitmek, kaçmak ve arayış içinde devam etmek kolay değil. Ben kolaycıymışım, onu anladım. Çünkü gitmek seçeneği sadece hayalimdeki pek çok kapıdan biri, hepsi o kadar. Ama ben özellikle de şu günlerde herkesin bir kaçış planının olması gerektiğine inanıyorum. Bir uzak kasaba, köy, bir deniz kıyısı, yazlık bir ev, bir okul, bir başkasının yaşadığı herhangi bir yer de olabilir örneğin. Böyle bir seçenek her zaman olmalı hayatımızda. Yoksa hayatın sınırları insanı kimi zamanlarda tahammül edilemeyecek kadar çok yorabiliyor. Umarım kaçanlar gittikleri yerlerde mutluluğu ve huzuru yakalarlar. Sonuçta bildiğimiz sadece bir tane hayatımız var.